Oğlum oradan kazanacak işte.
Bu arada bu arada ortayı mı aldım? Nereye oynuyoruz?
Ahmet ben şuradan gireceğim orta aşağıdan, tamam mı?
Hangarlar da aldım. Ben de oradan girerim hemen o zaman. Adam girdi bile. Ya yürü git ya. Bu
Sessiz.
sağdaki
Nereye atladı lan bu adam?
atladı <laughs> işaret. Şuradan gelmiş.
İlginç ya. Oğlum yukarıdan geliyor bir sesi, aşağıdan geliyor.
Ace'liydi zaten biri aynen.
He?
Aşağıdan sıkanların biri buydu işte. Ace'li para çıkmış yere.
Aynen muhtemelen.
Bırak almadı herhalde de.
Ay. Dragunov, Dragunov bir başkadır ya.
Ace'in arkası var daha adamda. Bunları evde küçük var.
Var mıydı?
Hmm.
Lazeri de alayım bari de. Canımı fulleyim de sana oynayacağım.
Sen direkt en aşağıdan girdin herhalde değil mi?
Evet. Sen üstten mi girdin?
Ben yukarıya atladım. Ben şuradan girdim işte bak buradan. Buradan dedi zannettim ben.
Ya buradan da girebilirdin de ben bakıyorum adamların şeyine göre konum alıyorum ya. Şu mu senin çantan?
Dışarıda benim için.
Dışarıda mı?
Ha. O az önce balkon gibi olan yer var ya, onun sağ alt tarafında. Pencereden çıkınca görürsün.
Adam gelmiş.
Bunları almadan sana oynamak yok Ahmet muhtemelen. Oğlum yukarıdan mı aşağıdan mı anlayamıyorum lan. Her tarafı bombalı şerefsizler. Sanırım buradalar.
Evet, evet.
Oğlum bu da o kadar yakın beklemiyordum ya. Ay. Oğlum daha da mı adam var ya?
Ha senin kaskın ne bir daha.
Oho. Ölme ha, aman ölme. Üstte de mi lan? Yanlış anladım.
Burada da var.
Göster bro.
Arka taraftan da biri sıktı sanki onu. Ama yakından ses geliyor daha. Bunun sesi mi?
Yandı. Yapma be.
Yok ya adamlar.
Elmasım. Çok sabırlı oynadılar ya. Hızlı alman lazım hatta, biliyor musun?
Adam benden nasıl nasıl gelebiliyor ya?
Al, silah yok.
Adam M yirmi dört çekti, ben de M yirmi dört çektim. Ha.
Aldım bunu.
Dur sessiz.
Var mı adam?
Var var burada çok. beş elli altı var mı? Var.
Benim silahım yok.
Dikkat et ha buradaki adamlara.
Heh, buldum. Tamam.
Dışarıda balkonda var. Burada da var.
Tamam. Tamam.
Dışarıdan geliyor. Dışarıdan adam geldi.
Aynen dışarıdan geliyor. Nereye kayboldu? Sağda, daha sağda.
Bunu aldım.
Ah ping var ya.
Bitir onu, bitir.
O, o nasıl ölmüyor? Görüşüm de yok ki. Silah da
beş elli altı var mı lan?
Valla ben de beş altı kullanıyorum. Az var bende de. O ne?
Dışarıdakine bir bakayım hele. Oynayacağım yoksa da. Varmış abi, bunu da ben aldım. Oynayak Ahmet.
İçeriye doğru oynuyorum.
Nerede? Çatıda lan, çatıda çatıda.
Tamam, burada.
Beni bitirmeye çalışıyor. Oğlum harbi
Göremiyorum hala ya.
açılırsan vurursun ya. Aa, açsaydın aldıydın onu.
Bundan
Lan bir görüş uğruna gittik.
adam.
Mal gibi ya. Buradan çık, yukarıya çık. Neyse. Çatıda bu hala, çatıda. Aşağıda. Al hemen beni kaldır.
Ben görebiliyoruz mu?
Ha adam karşıda.
Açıkta adamlar. Ha şurada. Yedi. Ya nasıl düşmüyor ya? O M yiyor ya. Tamam öldü. Belki geldi.
Burada adam olacaktı ya. Buradakiler nereye gitti ki?
Şurada bir yerden sıkıyordu ya. Diğer bunlara sıkan nereye gitti anlamadım.
Ha buralarda.
Evet araba dur. Nereden atladın?
Arkadaşı bilmiyorum. Buradan atladım.
İşte öyle.
Arkadaşı da hiç duydun sesi.
Duydum. Evdeydi değil mi? Şey
Bilmiyorum ki bana sıktı da. Evdedir muhtemelen. Direkt oynayak buraya ya gel.
Ha yani. Öldü. Evet seninki bu değildi. Sen seninkini çekti.
Ha moli, moli attım ben ona ya. Onu çok çok oldu çektim.
Ha.
Ama ama bir şey yok ama. Koşarak gidelim hadi şeye ileriye doğru.
Tamam. Bakacağım göremiyorum şu an.
Ha şurada araba var abi. Şu arabayı alak da gidelim hızlıca.
Aha. Araba geldi. İşte araba.
Sen buraya doğru gel. Buradan arabayla alacağım seni.
Tamam. Şu öne doğru geçiyorum ben kırmızıya doğru. Ha şu şeye mi geçtim?
Şuraya doğru oynayacağım.
Tamam. Ortadan gidiyorum. Ha mali mali atıyorlar şu eve. Şu evde adamlar büyük ihtimalle kırmızıda bir de kırmızı var.
Aynen orayı sesini aldım. Bir alana girelim de onları karşılayacağız.
Hatta direkt oynayak buraya.
Bilmiyorum, birbirlerine molly falan atıyorlardı.
Gel. Aa.
Böyle
Adam burada, şunun arkasında.
Nerede? Göremiyorum şu an. Bakıyorum.
Diğeri de daha solda.
Bombam da yok.
Burada bir tanesi burada.
Tamam. Diğerini göremedim ya.
Diğeri de şurada bir yerdeydi ya.
Bombam bombam hiçbir şeyim yok ya, biliyor musun?
Oğlum oradaydı lan, senin sağ taraftaydı. Şu bombayı oturacak.
Aa, sağdan geliyor biri.
Nakladım bir buradakini.
Şuraya geçti. Aa, içeri girdi şuradan. Göremiyorum evin içinde. Yedi biraz. Yürü git ya, öyle bir vuruş mu var ya? Yok abi, biraz ama.
Ahmet gelmen lazım.
Tam yanındayım. Uzaktan adam var. Eve içine girdi.
Nak, nak, nakı şey yapacak, kaldıracak.
Ya bu nereden geldi ya?
Var mı adam?
Şurada adamı tutuyor. Bunlar dışarıdakiler ayrı. Pencerenin önünde şu an.
Tamam bekle.
Pencereyi bekliyor şu an adam. Sola doğru geçti. Şu an geri pencereye geçti. Ah, bitir. Son adamı solda bir yerde. Bu adamını tutan adam ya. Beni vuran ayrı, arkadan geldi, en arkadan.
Benim adam kaldırmış demek ki ya.
He, sen adam kaldırdı. O dışarıdaki gelmeseydi. Solunda bir yerde olabilir abi burada adamın. Adam görünmüyor bile ya.
Göremedim lan.
Ben de göremedim ki.
Yetişmez mi?
Yetişir de alana gidebilir mi onu bilmiyorum.
Diğer şey nerede? Araba nereye koyduk biz?
Araba arkada kaldı ya ta. O hadi.
Öyle piklersen öyle ölürsün değil mi?
Ee, alan dışından. Can basmadın ha, can basmadın.
Nasıl can basmadı ya? Oğlum o adam kaldırdı mı lan? Yok.
Yok öldü.
Nerede şimdi o adam, ben göremedim.
Nerede ya? Ben de göremedim.
Benim şahsi yönetim varmış lan.
Ha adam var zannediyor herhalde. Sen adamın var zannediyor. Hadi be.
Yapma.
O arkadaki görmeseydi.
Kımıldayamıyorum da lan geri.
Valla o arkadaki görmeseydi.
Kımıldayamıyorum da geri. Evet. Lan smoke'a geçseydim keşke ya.